Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in.
Tamam.
Aziz ve muhterem kardeşlerim, Cenab-ı Hak Celle ve Ala Hazretleri cumamızı mübarek eylesin.
Tamam.
Hepiniz bu cuma vaktinde Cenab-ı Allah Celle ve Ala Hazretlerinin mescidine sığındırız. Rabbim umduklarımıza bizi kavuştursun inşallah. Korktuklarımızdan Allah hepimizi dünyada, kabirde, ahirette emin eylesin. Hak Teala Hazretleri çocuklarımızı, ailelerimizi, bizleri ahir zamanın bildiğimiz bilmediğimiz her türlü kötülüklerinden muhafaza eylesin.
Acayip.
Kötü arkadaşlardan muhafaza eylesin. Kötü işlerden muhafaza eylesin. Cenab-ı Allah bizlere nasip eylemiş olduğu hidayetini kalbimizde bereketlendirsin. Cenab-ı Hak son nefesimize kadar mümin olarak yaşamayı, son nefesimizde de ol kelime-i şehadet ki buyurun. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluhu kelimesiyle huzuruna varmayı Allah hepimize nasibi müyesser eylesin.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdehu ve